Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir sohbet videosunda daha sizlerle beraberim. Finansal piyasaları öğrenerek hayatını değiştiren bir yatırımcıyla daha sizi tanıştırıyorum. Merhaba Altuğ, nasılsın?
Merhaba hocam, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. İzleyenlerin seni tanıması açısından biraz kendinden bahseder misin bizim bilmemiz kadarıyla?
Peki. Hocam adım Altuğ. İzmir'den aranıza katılıyorum.
Hı hı.
36 yaşındayım.
Hı hı.
2021 yılından beri finansal piyasalarla ilgileniyorum.
Hangisiyle? Hangi finansal? Genel bir hani her piyasada varım mı diyorsun yoksa özellikle bir piyasayla ilgili mi piyasaları yani şeye girdin? Finansal enstrümana giriş yaptın.
Hocam ilk etapta kripto ile ilgilenmeye başladım.
Tamam.
Ondan sonra kriptoda geçmiş trade olarak bahsedeyim.
Hı hı.
Bu insanımızın sürekli Telegram grubundan yararlanabilmesinden dolayı biz yararlanamadık, yaralandık.
He, kayıplarla karşılaştın.
İster istemez. Aynen. Kazançlarımız oldu, kayıplarımız oldu. Ondan sonra dedik ki bu iş böyle olmaz.
Hı hı.
Biz bu işi yapacaksak yani eğitimli bir şekilde yapmamız gerekiyor dedik. Ondan sonra araştırmaya başladık.
Hı hı.
Ben Google'a yazdım. Trader nasıl olunur diye.
Evet.
İşte trader setup'ı nasıl hazırlanır diye. Google'da sizin videonuz çıktı.
Hı hı.
İşte şu anda sağımda solumda iki tane pivot ekranım var.
Hı hı.
Önümde laptopum var.
Gösterirsin birazdan şey yapar. Gerçi web kamerasından pek mümkün değil.
Web'teyim hocam.
Hı hı. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi ben seni tanıyorum. Hani beraber trade yapıyoruz, beraber eğitim yapıyoruz. Ben seni tanıyorum ama hani seni tanımayanlar için. Ya Altuğ'un ne oldu da piyasalara girdi? Şimdi evet, kazanç sağlamak herkesin hayali. Para kazanmak herkesin. Bunu artık bu söylemeye bile gerek yok. Ama buradaki hangi kolaylık veya hangi avantaj seni cezbetti? Zaten bir ticaret yaşamın var. Zaten ticaret yapıyorsun.
Evet.
Ama buradaki klik neresiydi?
Evet.
Örnek, bulunduğum her yerden ticaret yapabiliyorum. Örnek, küçük yatırımlarla büyük kazançlar elde edebiliyorum. Örnek, işletme maliyeti olmadan sermayemi yatırım ürünlerinde değerlendirerek düzenli ve sürdürülebilir kazanç sağlıyorum gibi. Burada en çok seni cezbeden ne oldu?
Hocam burada en çok beni cezbeden aslında çağa ayak uydurmak.
Mükemmel.
Çağımızda insanlar ister istemez bir işle değil de iki işle. Ben kendi imalathanem var. Bayan çanta imalatıyla uğraşıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 20 yıldır bu işle uğraşıyorum. 45 yıldır da ailem bu işle uğraşıyor. Ama ister istemez insanın bir artık ekonomik düzen, sistem, ülke.
Çok daha fazlasını istiyor. Bu yani ben daha istiyorum.
Aynen öyle. Yani her insan gibi ben de daha fazlasını istiyorum ister istemez.
Hı hı.
Burada da sizin bahsettiğiniz ve ifade ettiğiniz gibi bir telefonla ticaret yapabilmek, ufak sermayeyi bilinçli bir şekilde nasıl diyeyim ılık ılık sizin deyiminizle aynen ılık ılık büyütebilmenin imkanı.
Evet.
Yani bunlar beni bu piyasaya itti ister istemez.
Peki bu şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani bu videoyu konuşuyorsak zaten hani şu anda bu sohbeti yapıyorsak belli bir seviyeye ulaştın. Belli kazançlar sağlıyorsun ve sürdürülebilir kazançlar sağlıyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama aynı imkanlar önce de vardı. Yani Big Trade Boss'un öncesinde hani geçmişte de vardı. O zaman senin kaybetmene en çok neden olan kısım ne oldu? Örnek fenomenler diyebilirsin, piyasalar diyebilirsin, suçu başkasına atabilirsin.
Ya hocam şöyle suçu başkasına atmaktan ziyade bilinçsizlik diyebiliriz.
Hı hı.
Eğitimsizlik diyebilirim. Ha evet tabii sizin dediğiniz gibi fenomenler, Telegram grupları. Yani onu al bunu sat, onu al bunu sat. Ben dediğim gibi 20 yıldır kendi işimle uğraştığım için bir insanın beni yönlendirmesi pek hoş olmuyor. Yani bir şeyi öğrenmek, işin dibine inmek. Hani bu buradan oluyor ama neden oluyor?
Evet.
Niçin oluyor?
Bir de el elinde eşeğini ısıtılarak aranıyor.
Bu soruların cevabını bulabilmek adına eğitim almak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi ilk etapta da siz önüme çıktınız. Sizin
Peki bizim aramıza katılmanda neden hani bizim aramıza neden Big Trade Boss? İşte Ergun Hoca örnek. Yani çok yakışıklı ve salladım ya da çok iyi trade yapıyor veya burada insanlar kazanıyor. Artık buranın nereye burayı nasıl şey yapıyor? Seni ikna şimdi kırılım noktanı. Herhalde şunu demedin. Ya sabah kalktın gideyim ben Ergun Hoca'na eğitim alayım demedin değil mi? O kırılım noktası ne oldu veya sana güven sağlamamıza en şey ne oldu? Yani bu evet bu insanlar bana faydalı olabilir. Bu platform bana faydalı olabilir dediğin kısım neydi?
Hocam çok şeffafsınız başta.
Teşekkürler.
Yani netsiniz. Yeriniz belli, yurdunuz belli, yüzünüz belli. Herkes biliyor. Telegram gruplarında adının ne olduğu belli olmayan insanlardan şunu al bunu sat.
Hı hı.
Fenomenler bir takma atla şöyle yaptık biz, böyle yaptık biz. İşte ne bileyim Photoshop'u iyi kullanan arkadaşlar şu kadar kazandık, bu kadar kazandık.
Evet bir de onlar var değil mi?
Yani evet yani şöyle ben aslında bu platforma girmemdeki olay şuydu.
Son dönemler son
Benim gibi bu eşrafta, trade yaşamında dışarıdaki insana kullanılmasınlar diye ben buraya geldim.
Hı hı.
Yani benim gibi onu al sat bunu yapılmasın diye. Yani ne bileyim işte bir yönlendirmeyle bir finansal okuryazarlık olmasın da bu işin dibinden başlayıp baştan başlayıp yavaş yavaş adım adım bir şeyleri öğrenip kendi kendime ticaret yapabilmek için bu platformlar üzerinde burada bulundum.
Hı hı. Peki platforma yani eğitime katıldın. Ben seni aradığımı her kursiyerimde olduğu gibi seni de aradığımı biliyorum.
Evet.
Bir sohbet yaptık.
Evet.
Tanıştık. En azından birbirimizi anlamaya çalıştık. Ne istediğini öğrenmeye çalıştım. Ne verebileceğimi söylemeye çalıştım. Nasıl bir eğitim süreci geçirdin? Ne yaptın? Yani neler neler gerçekleştirdin? Veya bugün biri bu eğitim platformuna katıldığı zaman başından ne geçecek? Senin ağzından duymak istiyorum. Ne yapacak? Veya ne yapıyoruz biz?
Valla hocam ilk etapta videoları izlemeye başlayacaklar.
Hı hı. Anlaşılır mı videolar peki?
Ondan sonra videolar yeteri kadar anlaşılır. Lakin dışarıdan hiçbir şekilde bu bilgiye sahip olmayıp, yani bir finansal okuryazarlığı, piyasa bilgisi olmayan bir insan için ister istemez ilk etapta sıkıcı gelecek.
Hı hı.
Onlara net ve tek tavsiyem vazgeçmemeleri. Siz de zaten bunu ifade ediyorsunuz. Ama ben de bir öğrenci gözünden onlara ifade etmek isterim. Vazgeçmeden sabırla çalışmaları.
Zaten pes edince biz savaşı kaybediyoruz.
Sadece
Bunu her yayın.
aynen öyle. Ya insanlar kendilerine zaman ayırsınlar.
Yani biz pes edince kaybediyoruz.
Yani zaman tanısınlar. Hani bu şöyle baştan beri hep böyle bir iğneleyici ve şey oluyor.
Hı hı.
Yani çamur atıyoruz dışarıya ama bu bir gerçek. Yani hiçbir şekilde sosyal medyadaki gibi, Telegram gruplarındaki gibi değil bu iş.
Değil değil mi? Ben işte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Ha, emek istiyor, vakit istiyor ama yeterli çerçeveye geldikten sonra da çok keyifli.
Değil. Sürdürülebilir bir süreç gerekiyor. Yani sürdürülebilir örnek her hafta 3 saat, her hafta 4 saat.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi video eğitim serisi bize benzemeye çalışan birçok platformda mevcut.
Mesela gibi gibi.
Hani eğitim videoları mevcut.
Evet.
Şimdi bizim biliyorsun Türkiye'de, hatta şunu şöyle söyleyeyim. Benim tanıdığım, iletişimde olduğum farklı ülkelerdeki platformlarda bile haftanın 5 günü biliyorsun canlı eğitim yok.
Yok.
Canlı eğitimlerin sana en böyle hani altın vuruş dediğim en faydası ne oldu? Birçok faydası var, birçok şey var ama senin için açından neydi?
Hocam ya illa ki birçok faydası var ama şunu diyebilirim. Yani 5 gün öğlen dersleri, akşam dersleri artı grafiği attığımızda sizlerin uzman kadronun hocalarımızın cevap vermesi artı biraz böyle bir trade dili konuşayım. Tek konsepte bağlı kalmamamız.
<laughs> Evet, güzel.
Yani debiderya bilgi akışının olduğu bir platform burası.
Hı hı.
Yani öğrenmek, evet, aynen öyle.
Yani ortak kazançlar sağladığımız, fikir alışverişinde bulunduğumuz ve açık olmak gerekirse de bizim hani ben şahsen hani platformun kurucusu olarak söylüyorum. Bizim en güzel özelliğimiz kimsenin birbirinden bir beklentisi olmadan orada olduğu için. Yani bir ücretsiz Telegram gruplarıyla aynı değil biliyorsun. Herkes burada belli bedel geldi.
Tabii ki.
Herkes sohbet, herkes zamanı olduğu zaman gır gır, zamanı olduğu zaman bekleme zamanı olduğu zaman beraber de ortak vurkaçlar yapıyoruz.
Aynen öyle.
Şöyle söyleyeyim, bu platformda ne kadar süredir eğitim görüyorsun ve bu eğitimden aldığın fayda sana maddi olarak miktar belirtmeden ne kadarlık bir yüzdesel sana fayda sağladı? Evet, güzel hoş konuşuyoruz. Bu videoyu izleyenler de bu noktaya kadar güzel hoş konuştuk, anladılar. Peki yani bu eğitimin sana geri dönüşü mesela ne kadar sürede amorti ettin? Şimdi amortisman bedeli diye bir şey var hani biliyorsun bizde.
<laughs>
İlk amacımız amortisman bedeli.
Evet. Evet, aynen öyle.
Amortismanı nasıl çıkardın? Ne kadar sürede yüzdesel konuşabilirsin burada. Hani miktar konuşmak pek kişileri doğru veya yanlış yönlendirmek için uygun olmadığı için yüzdesel konuşmak önemli.
Tabii ki de.
Evet.
Hocam 9 aydır aranızdayım.
Hı.
İlk 3 aydan sonra ufak ufak Gerçek piyasalarda gerçek hesaplarla deneyimlenmeye başladı bende. Şu an için de yaklaşık kasamı yüzde yani 4 katına çıkardım diyebilirim.
Kalk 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 gidiyor <laughs> sana. Evet.
Hocam siz de biliyorsunuz ki kripto biraz hızlı.
<laughs> Güzel. 4 kat. 9 ay, 3 ayın eğitim feda eğitim süreci diyelim. 6 ayda 4 kat. Şöyle önünde 2 ay daha var. Bu 2 ayda hiç işlem yapmadan geçirirsen bile tamamen profesyonel bir trade yaşamına geçmiş olacaksın. Bizdeki süre 6 aydır biliyorsun. Hani
Doğru.
bayağı da olmuş. 4 kat. Peki hatırladığın en iyi işlem hangisi oldu? Şu anda mesela şöyle hani bomba işlemi dediğin var mı bir işlem? Veya kullandığın bir yöntemi söyleyebilirsin. Burada arkadaşlara şunu kullandım, şöyle kazandım gibi.
Hocam DeFi işlemim vardı. Bu kriptonun artık böyle toparlanmaya başladığı zaman.
Hı hı.
Trend kırılımında konfirmasyon görmüştüm. Ters omuz baş omuz.
Hı hı.
Oradan bir bindim. Sizin dediğiniz gibi süre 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 süre
Güzel bir kazancı.
sermayeyi iyi bir katladım hocam orada.
Peki Altuğ, şimdi samimiyetine güvenerek son sorularımdan bir tanesini sormak istiyorum. Bugün finansal piyasalara adım atacak, özellikle kısa vadede, uzun vadede, orta vadede yatırım yapacak kişiler için veya geçmişte birçok kayıp yaşamış bir insan için ne söyleyebilirsin? Ne diyebilirsin? Ne yapsınlar yani bu adamlar?
Hocam vazgeçmesinler ve bir de yani rica ederim yani onlara ricamdır bu. Eğitim almadan finansal piyasalara bulaşmasınlar.
Yani burada
Yani kendi kendilerini yıpratmasınlar açıkçası.
değil mi? Yani aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek biraz ahmak.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani kendi kendilerini kendi elleriyle uçuruma atmasınlar.
Doğru diyorsun.
Yani eşraftan duyuyoruz, sosyal medyadan duyuyoruz bu işte bu kriptodan intihar edenler, borsalardan evini arabasını yapanlar. Bunlar olmayacak şeyler bana göre.
Peki şöyle söyleyeceğim. Big Trade Boss eğitim platformunun içerisinde tek kazanan sen misin?
Tabii ki de hayır.
Peki burada birbirimize fayda sağlıyor muyuz?
Kesinlikle.
Okey. Senle güzel bir sohbet yaptım. Çok teşekkür ediyorum bana zamanını ayırdığın için. Beni onurlandırdın davetimi geri çevirmeyerek.
Ben de teşekkür ederim hocam. Estağfurullah. Ne demek?
Var mı son eklemek istediğin bir olay? Yoksa canlı eğitime bağlanalım mı?
Hocam vazgeçmesinler, devam etsinler. Vazgeçen kaybeder.
Biliyorsun ben her zaman kursiyerlerin ilk canlı yayında şunu söylüyorum. Hatta ara ara söylüyorum. Bir işlemde başarısız kayıp yaşadığınızda, hatta 10 işlemde kayıp yaşadığınızda kaybetmiyorsunuz. Biz bunlardan bir deneyim kazanıyoruz. Bir deneyim elde ediyoruz.
Pes edince aslında kaybediyoruz. Yani pes ettiğin zaman bitiyor olay.
Evet. Aynen öyle.
Ben eğitimde her insana söylüyorum. Bizim biliyorsun platformda her ortalamada insan var, her şehirde var, farklı görüşlerde insan var ama önemli olan doğru adımlar atarak doğru hedefe ulaşmak. Teşekkür ediyorum tekrar. Eğitimlerde görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar kazancımız bol olsun ama en önemlisi daimi olsun diyorum.
Görüşürüz hocam. Hayırlı olsun.
Hoşça kalın.